Bahçeli mi yaptı sadece bu seyyanen zam talebini? Sonuçta Cumhur İttifakı olarak çalışıyorlar. Beraber hareket ediyorlar. Hayır, Cumhur İttifakı'nın bir diğer ismi Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici en düşük emekli maaşı asgari ücret üzerinde olmalı dedi. Ve şöyle bir videosu vardı, onu da paylaştı.
Artışlar kabul görmüştür. Bir memnuniyet havası oluşturmuştur. Lakin emeklilerimizle ilgili yapılan artış memnuniyet oluşturmadığı gibi tam tersine bir hoşnutsuzluk ve huzursuzluk meydana getirmiştir. Emeklilerimize %25 oranda yapılan zam kök aylıkları esas aldığı için daha önce maaşı 5500 lira olup da bugün 7500 lira alan bir emeklimizin eline geçen para sıfır artmaktadır. Yine 7500 lira almaya devam edecektir. Bu en önemli problemlerden birisi olarak karşımızdadır. Emeklilerimiz, memurlarımıza yapılan iyileştirmelerin haklı olarak kendi maaşlarına da yansıtılmasını talep etmektedir. Biz geçtiğimiz hafta buradaki teklifimizi bir kez daha kamuoyuyla, hükümetle ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizle paylaşmak istiyoruz. Bu konu bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek ve bir karara bağlanacaktır. Yasa değişikliği teklifi torba yasada mevcut haline zaten bugün itiraz ediyoruz ama bu değişmeyecek diye bir şey yoktur. Çünkü henüz yasalaşma işlemi tamamlanmamıştır. Verilecek bir önergeyle, grupların hatta ortak önergesiyle emekli maaşlarıyla ilgili artışlarda istenildiği gibi bir düzenleme çok rahatlıkla yapılabilir. Büyük Birlik Partisi olarak bizim teklifimiz şudur. Enflasyon farkının elbette emeklilerimizin kök maaşları üzerinden değil, aldığı maaşlar üzerinden, eline geçen para üzerinden bir yansıtılmasıdır. Yani 7500 lira alıyorsa 7500 lira üzerine enflasyon farkı olan yaklaşık %20 eklenmelidir. Ve buna ilave olarak da memurlarımızın maaşına yapılan seyyanen zam, yani 8077 lirada yine emeklilerimizin maaşına eklenmelidir. Zaten en düşük emekli maaşının asgari ücretin üzerinde olması gerekliliğini de bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Zaten bizim teklifimiz kabul edildiğinde asgari ücretin de çok üzerinde bir maaşa da kavuşacaklardır.
Valla Mustafa Destici'nin bu açıklaması biraz karışık. Şimdi Bahçeli ne söyledi? Dedi ki 8 bin lira kök maaşa, yani gerçek maaşlarına bütün emeklilere verelim. Hem %25 hem 8 bin lirayı söyledi. Destici de şunu söylüyor. Diyor ki O gerçek maaş kök maaş meselesi gibi değil. Ne para geçiyor? 7500 lira mı geçiyor? O %20'lik enflasyon farkını verelim. Bir de ayrıyetten 8000 lira verelim diyor. Biz böyle bir teklifte bulunuyoruz diyor. Ama bir yandan en düşük emekli maaşı da asgari ücret seviyesinde olmalıdır diyor. Ya işte orada bir çelişki hakim. Orada bir çelişki hakim. Zaten siz 7500 lira %20 yaptığınız zaman artı seyyanen zam verdiğiniz zaman hepsi geçecek asgari ücret seviyesine. Ama bu bana göre hani Büyük Birlik Partisi'nin söylemlerine de bakıldığı kadarıyla hani biz de söylüyoruz. Bizim de teklifimiz bu. Bakın biz de çalışıyoruz bu konuyla ilgili ifadelerini barındırıyor. Şimdi şöyle bir durum hakim. Bu Cumhur İttifakı'ndaki partilere dikkat edin. Bu işte EYT meselesi, emeklilik meselesi, staj konuları bunlarla ilgili sürekli açıklamalar yaparlar AK Parti dışında. Yani AK Parti biraz daha uygulayıcı konumda. Çünkü niye bu seçmenleri bir şekilde çekmek isterler, desteklerini almak isterler, onları memnun etmek, mutlu etmek isterler. Ben bunu biraz böyle okuyorum. O yüzden Destici'nin bu söylediği ifadede iki çelişki var. Bir tanesi işte 7500 lira %20 arttıralım, üzerine 8000 ekleyelim. Tamam, bunu anlayabilirim ama öte yandan da diyor ki en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine çıksın diyor. Yani zaten o ilk dediğiniz uygulamayı yaptığınız zaman asgari ücret seviyesine çıkarılıyor. Ha şunu derse iki ayrı teklif, yani ya böyle olsun ya böyle olsun derse o başka bir konu. Onu söylemek lazım. Destici'nin açıklamaları bu şekildeydi. Peki SGK